Bu şarkıyı çok ama çok değerli iki ablama birden armağan ediyorum. Onlara, onların eşine ve çocuklarına gelsin diyorum. Emine Akyürek Sandıkçı, Sonay Özbekmezci ve onların eşlerine, çocuklarına ve tüm sevenlerine armağan ediyorum ve DSİ 7. bölge çalışanların hepsine gelsin diyorum ve inşallah ablalarım bu şarkıyı da beğenirsiniz diyorum. Sizlere gelsin. Su kattın sen pişmiş aşıma, bakmıyorum neden şu gözyaşıma. Su kattın sen pişmiş aşıma, bakmıyorsun neden şu gözyaşıma. Böyle sevmek olmaz olsun, esir olmuşum senin aşkına. Böyle gençlik olmaz olsun, esir olmuşum senin aşkına. Gel bana gel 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 tatlı çingenem, senden başkasını sevemem. Gel bana gel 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 tatlı çingenem, senden başkasını sevemem. Değerli ablalarım, Sonay ablacığım, Emine ablacığım, size ve eşlerinize ve çocuklarınıza gelsin ve Emine Akyürek, Sonay Özbekmekçi ve onların tüm sevenlerine, DSİ 7. bölgeye ve oradaki değerli tüm sevdiklerinize gelsin diyorum. İnşallah beğenirsiniz diyorum ablacığım. Allah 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 diyoruz. Belki bir gün pişman olursun, geri dönüp de beni ararsın. Belki bir gün pişman olursun, geri dönüp de beni ararsın. Her yüze güleni dost olur sanma, beni sen yaktın, sen de yanarsın. Her yüze güleni dost olur sanma, beni sen yaktın, sen de yanarsın. Gel bana gel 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 tatlı çingenem, senden başkasını sevemem.
Gel bana gel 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 tatlı çingenem, senden başkasını sevemem. Gel bana gel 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 tatlı çingenem, senden başkasını sevemem. Gel bana gel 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 tatlı çingenem, senden başkasını sevemem. Of, of. Bu şarkıyı iki tane değerli ablam, Sonay ablacığım, Emine ablacığım, sizlere ve sizlerin tüm sevenlerinize gelsin. DSİ 7. bölgeye ve onların da sevdiklerine gelsin diyoruz.